Görevlerde bulunmuş ve en sonda Devrim Muhafızları Komutanlığı'ndan ayrıldıktan sonra da Ali Hamenei'nin baş danışmanı olmakla birlikte biliyorsunuz Yüksek Ulusal Güvenlik Konseyi üyesi. Yani bir numaralı ismi, en yakın isimlerinden biri. Bunun hedef alınması demin de bahsettim. Artık İsrail şunu deklare etti bu isimlerle birlikte. Bizim için artık hiçbir şekilde Ali Hamenei dahil hedef ayırmaksızın bizim hedefimizde. Demin ondan söylemeye çalıştım. Yani İran'ın vereceği yanıta göre İsrail bundan sonraki İran sınırları içerisindeki nokta atışı operasyonlarının dozajını ona göre belirleyecek. Yani Ali Hamenei de artık, ben mesela bir sene önce belki hatırlıyorum konuşmalarımızda Ali Hamenei'ye dokunulmaz diye bir şeyim vardı. Ama artık bugünkü operasyonla İsrail için artık hedef fark etmeksizin olduğunu söyleyebiliriz.
Birkaç gün daha sürecek diyor İsrail. Şimdi İsrail nerede duracak? Yani hedef ne? Nükleer enerjisi, nükleer altyapının tamamen yok olması mı? Baktık Natanz'da şu an bir hasar yok bilgisi geliyor en azından sızıntı anlamında. Nerede bitirecek İsrail?
Şimdi şöyle birkaç dalga şeklinde devam edecek. Yeni başlıyoruz diye Genelkurmay Savunma Bakanlığı'nın bir açıklaması vardı. Şimdi İran'ın vereceği yanıta göre belli ki biz önümüzdeki günlerde belki de saatlerde kapsamlı birkaç tane daha operasyon görebiliriz. Yani şurada hedefin şu olduğu gözüküyor. Yani nükleer tesislerinin ve balistik füze sisteminin büyük oranda dağıtmak. Böyle bir hedef belirlemiş. Ve bunu yaparken de bu kurumların başındaki kilit isimleri de aynı anda ortadan kaldırıyor.
Evet.
Şimdi bundan sonraki aşamada artık İran'a şunu deklare etmeye çalışacak. Bir ultimatom verecekler. Nükleer müzakerelere masaya dön ve hiçbir şekilde atom silahı elde edemeyecek seviyeye uranyumunu sıfırla. Yani hiçbir şey sen bundan sonra artık İran devletinin hiçbir şekilde atom silahına sahip olamayacağına uluslararası kamuoyunu ve bizi ikna et. Aslında bu operasyonların bir anlamda da amacı o.
Mesajı bu.
İran'ı masada istedikleri ultimatoma mecbur bırakmak.
Diz çöktürmek.
Diz çöktürmek.
Peki İran diz çökecek mi?
İran'ın diz çökmesi şuna benziyor. Demin de o örneği verdim. Yani Pakistan'ın Hindistan karşısında nükleer silaha ve atom bombasına sahip olmaması ne ise İran'ın da Orta Doğu'da nükleer altyapıya, nükleer silaha ve hatta atom silahına sahip olması o demek. Ben bundan vazgeçeceğini İran'ın düşünmüyorum. Ve bir şekilde bir formül bulunarak ya İran burada tüm gemileri yakarak şöyle yapacaktır. Atom silahı elde ettiğini yaptığı bir denemeyle tüm dünyaya deklare edecektir. Burada kendisine bir dokunulmazlık zırhı elde etmeye çalışacaktır. Ya da ara bir formülle, bir müzakerelerle tekrar bir orta yol bulunmaya çalışacaktır. Ama hiçbir şekilde yani 1950'lerden itibaren geliştirmeye çalıştığı bu nükleer endüstrisinden İran devleti şu an için ve şu ortamda vazgeçeceğini öngörmüyorum.
Tabii süremizin yavaş yavaş sonuna geliyoruz ama şunu değerlendirmenizi isteyeceğim. Tarih bugünü nasıl yazacak?
Tarih bunu bugünü şöyle yazacak. Tıpkı Hizbullah'a yönelik New Order operasyonu gibi bugün İran Orta Doğu tarihinde çok çok kritik bir eşik. Yani burada artık İran'ın bölgesel etkinliği açısından caydırıcılığı anlamda çok ciddi bir darbe yediği gün olarak yazacak bugünü. Çünkü köşeye sıkışmış, eli kolu bağlanmış bir İran şu an söz konusu. Yani düşünün, bu kadar zayiata rağmen adekvat bir yanıt verme şeyini bile kullanamıyor. O anlamda çok kritik bir gün hem bölgesel hem de küresel dengeler açısından.
İran'ın rejim olarak çöktüğü ya da İran'ın bir iç kaosa sürüklendiği bir senaryo peki bölgemiz için ne anlam ifade eder?
Çok büyük bir travmalara sebebiyet verebilir. Bu çöküş, bu kaos Irak'takine benzemez, Suriye'dekine benzemez, Libya'dakine benzemez. Türkiye dahil bölgesel ve küresel dengeleri alt üst eder. İşin içerisine Rusya gibi, Çin gibi aktörlerin çok daha faal bir şekilde katılmasını beraberinde getirir. Dolayısıyla evet, İsrail'in uzun vadedeki planlarından biri rejimi değiştirmek ama bunun olumsuz sonuçları biz dahil bütün ülkelere dokunur.
Bütün bölgeler. Esat Hocam, siz kısa vadede bir rejim değişikliğini ya da bir sokak hareketlenmesini öngörüyor